Merhaba, bugünkü etkinliğimiz sihirli peçeteler. Nasıl mı sihirli oluyorlar? Boyalarla ve suyla. İstediğimiz bir şekli peçeteye çizeceğiz. Sonra o şekilde bir şeyleri eksik bırakacağız. Eksik bıraktığımızda ikinci peçeteyi çizeceğiz ve onları birleştirerek suda sihiri yaratacağız. Okus pokus. Sihirle gelsin evin eksik olan bölümleri. Haydi. Peki bu çocuğun gözleri nerede? Okus pokus. Bu karenin içinde de bir kare daha var. Görmek ister misin? Okus pokus. Bu da bir elma ağacı. Sıra sizde. Sihirle yarattığınız yeni resimleri bizimle paylaşın.